Evet arkadaşlar, bugün kıpkırmızı bir kaşla karşınızdayım. Çok iyi oldu. Güzel bir e, bilgilendirme olacak, örnek olacak. Şimdi yine bu güzel kızımız geldiği zaman böyle. Bu renkmiş. Tam yansıma olmuyor değil mi? Güzel, iyi gözüküyor mu?
Şöyle.
Evet, bu renk. Bana geldiği zaman bu renk. Şimdi gösterelim, sonra konuşacağız. Bir seans silme sonrası bu. Şurada biraz da şeyin kırmızılığı var.
Hı hı.
Anestezik kremin kırmızılığı var. Yani şöyle böyle bakalım. Evet. Yani şu. Evet Merveciğim, sen şimdi bu kırmızı kaşla ilk silindiği zaman neler yaşadın?
Zaten ilk kırmızı olduğunda makyajsız çıkamıyordum dışarı. Kesinlikle makyaj yapmam gerekiyordu.
Hı hı.
Şu an makyajsız çıkıyorum yani bir seansta bile bayağı fark etti. Hala da boya atıyor. Yani
Ee, şey o ilk mesela gittin, kaç gün sonra çok daha kırmızı oldu? Onu çünkü anlatacağım.
ee, valla siz yaptınız. Çok erken oldu yani böyle bir hafta falan kırmızıydı. Sonra yavaş yavaş atmaya başladı. Hatta daha önce bir yere gittiğim için sizinki daha erken kırmızılığı attı. Yani bir hafta sonra falan çok rahattım yani. İlk birkaç gün zor oluyor yani duş almıyoruz falan filan ama çok kolay atlattım yani çok rahattı benim için. Ama bir iki hafta evet zor oluyor.
Şimdi evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi Merve bana geldiği zaman bu böyle bir kaşla geldi. Yani pembe, pembenin koyu bir tonuyla geldi. Ee, şimdi birkaç gün sonra, yani silinmenin akabinde diyelim bir hafta ya da üç gün sonra, benim hep söylüyorum, verdiğim solüsyon, cildin içine işlediğim solüsyon ilk önce orada küçük küçük moleküller halinde parçalıyor o boyayı, mıknatıs gibi yukarı çekiyor. Ne oluyor o zaman? Alttaki boya da yukarı doğru gelmiş oluyor. Yani o yoğunluk, birincisi o. İkincisi, sonuçta ben cildin yüzeyinde e, sürmüyorum. Cildin altına işliyorum bunu. Cildin altına işlediğim için doğal olarak orada bir, bir yaralanma oluyor. Yani kabuk attıktan sonra burada yaralanma gibi gözükmesi, kırmızı gözükmesi tabii ki çok doğal.
Sonra yavaş yavaş o kızarıklıklar, yani yara iyileşiyor.
Hı hı.
Yavaş yavaş yara iyileşiyor. Yara iyileştiği için o kızarıklık gitmiş oluyor. Doğal olarak tabii ki o boya da atmış oluyor. Yani şimdi bu kırmızı kaş, bakın kırmızı, gene kırmızılık var. Çünkü hala boya var burada. Bu boya ancak bittikten sonra kendi teninin rengini bulacak. Bir seans silmişiz. Bir seanstan sonra bu kaş, yani kırmızı kaş, pembenin ya da kırmızının tonları açıla açıla ciltten uzaklaşacak. Şimdi bir seansta muhtemelen e, genelde e, açık tenlerde kanama çok olmuyor.
Hı
Notlarıma baktım. Evet, kanama olmamış.
hı.
Kanama olmadığı için bir seansta işlem de başarılı olmuş. Şimdi bugün ikinci seans silmeyi yapacağız. E, belki üç seans sonra tamamen artık kendi teninin rengine kavuşacak.
Hı hı. İnşallah.